Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugünkü videomda kardeşim yanımda. Çünkü bugün e, aslında Selen buraya daha yeni taşındı arkadaşlar. Oo, kalp atıyor size. E, Selen buraya daha yeni taşındı arkadaşlar. Çünkü e, se, normalde Selen buraya taşınacaktı ama bir türlü taşınamamıştı. E, ve en sonunda taşındı. E, bugün sizlerle beraber e, saklambaç oynayacağız. Şimdi gel Selen. Nasıl ışınlanacağını biliyor musun?
Ee, bilmiyorum.
Telefonunu aç. Bak bir tane robot var.
Robot.
Ona bas. Tamam, karşındayım. Hadi gel.
Tamam geliyorum, beni bekle.
İlk kim sayacak ve bir, bir yer yapalım. Bak Selen neresi olacak söyleyeyim sana. Bak şu ağaç olacak. Tamam mı? Bak hemen bu o robotun yanındaki adam. Ağaç, tamam mı? Hadi say.
Bir, iki, üç,
Arkadaşlar gelin beni takip edin. Selen bakmak yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hayır, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Bakıyor musun?
On beş saklanma, evet, dobe. Arkadaşım. Benim arkadaşımı gördün mü? Neyse, başka bir gideyim. Belki de bu bay buradadır. Nerede bu çocuk? Of ya of. Her yerlerden girdim. Anne yerlerden gideyim. Hmm.
Arkadaşlar acaba nerede? Acaba nerede arkadaşlar? Göremiyorum ki. Aramıyor galiba beni. Bir gideyim. Arkadaşlar nerede bu?
E, ağaç nerede?
Gördüm galiba. Şimdi şunun arkasında bir
Gördüm seni.
Allah arkadaşlar beni görmedi galiba. Neyse şurada bekleyeyim de. Arkadaşlar söyleyeceğim onu ama nasıl söyleyeceğim bilmiyorum.
Şu ağacın yanında durayım. Hı. Nerede ki bu kız? Aa, burada.
Ebe. <laughs>
Hı.
Evet.
Sıra sende.
Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, son, son ve saklanmayın ebe.
Sakın bakma. No.
Evet. Şimdi. Şimdi. Bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir etrafıma bakacağım önce. Tamam arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu oyun oynayan adamın arkasına bakacağım. İnşallah oradadır. Orada değilse ben biterim. Ben biterim. Arkadaşlar değilmiş. Şimdi okula bakacağım. Ee, burada değilse okuldadır muhtemelen. Arkadaşlar. Okulun arkasına bakacağım şimdi arkadaşlar. Bu arada Selen'e söylemiştim. Okulun içi gibi yerlere girmek yok diye. İnşallah girmemiştir. Girdiyse ben tek tek arayamam vallahi. Kusura bakmasın ama. Arkadaşlar ben birazcık da şu ağacın orada mı beklesem ne yapsam bilmiyorum arkadaşlar. Aa şu meyve suyu barına gideyim bari. Belki onun arkasındadır. Bakıyorum. Selen seni bulacağım. Arkadaşlar Selen nerede? Dur bir dakika. Yoksa burada mı? Değilmiş. Burada mı? Değil. Burada mısın Selen? Neredesin? Arkadaşlar anneme, annem bana emanet etti vallahi, çocuğu çocuk kaybolursa ben biterim. Ben biterim. Belki bunun arkasındadır. Arkadaşlar ben şimdi Selen'i bulacağım. Arkadaşlar Selen nerede? Selen neredesin ablacığım?
Beni şu anda göremezsin.
Bir yerden sesi geliyor ama arkadaşlar nereden geliyor? Ben şu kedinin arkasına bakayım. Arkadaşlar ya ben ne yapacağım? Şunu arkası. Arkadaşlar ya Selen neredesin? Arkadaşlar nerede bu? Son bir kez yapacağım, sonra Selen'in şey oldu. Kazandığını söylerim. <gasps> Selen'i gördüm. Selen seni gördüm. Hayır ben ebeleyeceğim. Ya Selen zaten sen ebeliyorsun hep. He yanlış yerden gidiyor.
Ebe! Arkadaşlar kaybeden bu arada pizza ısmarlayacak. Selen gel hadi. Sıra bende, ben sayıyorum. Ama sen sayıyorsun. Selen neredesin?
Yanına geliyorum.
Gel gel.
Neredesin sen de?
Ben bunun önündeyim. Seni bekliyorum. Ağacın, ağacın önündeyim. Arkadaşlar hadi Selen say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on sekiz, on dört, on altı, on sekiz, on, on dokuz, yirmi.
Bakma Selen.
Oyun saklanma evet sobe. Gerçekten nerede olduğunu bilmiyorum. Nerede ki?
Ee, ebeleyeceğim, ebeleyeceğim. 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 Ebe! Arkadaşlar şimdi Selen'i bekliyoruz.
Evimdeyim.
Selen hadi gel buraya. Selen nerede? Selen nerede?
Hatta sana ev...
Selen nerede? Arkadaşlar Selen maalesef kaybettiği için şimdi bana pizza ısmarlıyor. Gel Selen'cim gel gel. Sen gel. Sen gel. Selen gel. Arkadaşlar gel gel pizza pizza. Gel gel. Alın gel. Arkadaşlar Selen kaybetti. Hayır hayır oradan değil bak gel şurada. Al al iki tane pizza al.
Ben çok severim pizzayı.
Al. Tamam arkadaşlar bana da aldı. Gel gel. Gel otur ablacığım. Oh mis gibi de. Gel sen de yerine otur. Arkadaşlar hmm, mis gibi olmuş arkadaşlar çok güzel. Hadi gel o zaman evimize ışınlanalım ve kapanışı yapalım. Gel Selen.
Ee, benim evim nerede?
Gel gel. Çık pizzacıdan. Arkadaşlar ben şimdi evime ışınlanıyorum. Ve Selen'i de bekliyorum.
Geldim.
Bakın arkadaşlar Selen hemen benim yanımda.
Geliyor.
Gel Selen kapanış yapalım artık.
Ne?
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ee, bir sonraki videomda o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. O zaman hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.